Merhabalar, hoş geldiniz. Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Siyah beyazlar Juventuslu Tiago Djalo'nun peşinde. İtalya basınına göre siyah beyaz ekip Juventus forması giyen 24 yaşındaki Tiago Djalo'yu transfer gündemine aldı. Beşiktaş'ın ayrılığa sıcak bakan ve Türkiye'ye gelmeye olumlu yaklaşan Djalo için 3 milyon euro civarında teklif yaptığı iddia edilmiş. Portekizli savunmacının Juventus ile mevcut kontratı bir yıl daha var. Geçtiğimiz sezonu Porto'da kiralık geçiren Djalo 17 maçta görev yaptı, 2 gol kaydetti. İtalya basınına ve kulübe yakın kaynaklara göre Juventus cephesi Djalo için yaklaşık 5 milyon euro talep ediyor. Siyah beyaz yönetim bu rakamı aşağı çekmeye çalışırken pazarlıklar devam ediyor. Beşiktaş'ın önümüzdeki günlerde Juventus'a yeni ve geliştirilmiş bir teklif sunması bekleniyor. Bu teklifin bonuslar ve performansa bağlı maddeler içerebileceği konuşuluyor. Tiago Djalo 2000 Portekiz doğumlu. Portekizli futbolcu stoperin yanı sıra sağ bek ve sol bekte oynayabiliyor. Güçlü fiziği ve etkili sağ ayağıyla dikkat çeken futbolcu kariyerine CD Metralhas takımında başladı. 2013-18 yıllar arasında Sporting altyapısında U15'ten U23'e kadar forma giydi. Burada gösterdiği başarılı performanstan sonra Milan U19 takımına geçen futbolcu 2019-20 sezonunda Lille takımına 4 milyon euro bedelle gitti. 2023-24 sezonunda Lille'den 5 milyon 100 bin euro bedelle Juventus'a geldi. Tiago Djalo kariyerinde 146 maçta süre aldı, 6 gol kaydetti, 2 gol pası verdi.